Suriye'nin yeni hükümeti de bize sevindirilecek bir şeyler yapmaya başladı. Güzel şeyler de var. Bir de kötü şeyler de var. Yani bugün çadırda kalan insanları düşünmemiz lazım. Hiç kimse düşünmüyor. En son noktaya bırakıldı. Oradaki insanlar durumunu, yaşadığı şu an durumu nasıl, yağmur yağdığı zaman da insanları çamur haline, yemek ulaşıyor mu, ulaşamıyor mu? Hiç kimse onu dikkat çekemiyor. Projeler peşindeyiz. O en son bırakmamız lazım, proje peşindeyiz. Yani ilk başta insanları düşünmemiz lazım. Oradaki insanlar zaten zulümden çıkmış. Yani bir destek ihtiyacı lazım. Yani gidip onları bir çekip insanlara gösterelim mi? Bu insanların durumunu hala böyle. Yani evlere dönmesi lazım. Onlara nasıl yardımcı olmaya çalışırız? Büyük projeleri de en son bizim için şu an. Önemli olan insanların halini düzeltmek. Sonra hükümeti düzeltmek. Yani insanlar hali düzeltti zaten hükümet düzelir. Zaten bir insan birlikte bir olduğu zaman da bir hükümet zaten oluyor. Ama bu insanlara yardım etmediğin zaman da, onlara bir destek vermediğin zaman da böyle haline aynı devam ediyorsa onlardan hiçbir destek alamazsınız. Ya oradaki insanlar hala yemek bulmayan insanlar var. Yani ilk başta bunları da bir öne çıkartmamız lazım. Yani onların durumunu göstermemiz lazım insanlara. Yani bu insanların 14 yıldır bir zulüm yaşadılar ve hala o zulümü devam ediyor onlara göre. Ya şöyle, insanların oradaki durumunu bakılmasını, gidip kontrol etsinler, insanların ne ihtiyacı varsa onu baksınlar. İnsanlara göstersinler, bizim bunu şu an ihtiyacımız var. Elektrik ve su zaten çalışmaya yapılmaya başladı da insanların durumunu, imkanı yok. Onlara bir destek verilmesi lazım.
Anladım gibi.
Ya Türkiye ile ilgili çok güzel şeyler düşünüyorlar. Ya Türkiye bize yardım etti. Esed'den zulmünden çıkarttı bize. Yani insanlar çok seviyor bu durumda. Ya dediğim gibi durumumuz şu an zaten insanlar daha fazla bir sevindirmek için onları bir böyle yakından bakmak.
Tamamdır. El Bara, teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.